Arkadaşlar selamünaleyküm. 1.3 Fiorino 75 beygirlik dizel bir arabanın içindeyim şu anda. Ortalama tüketim 9.1 litre. Neden bu böyle? Arkadaşlar benim evimle iş yerim yaklaşık 1,5 kilometre. Arabayı bir aydan beri, hatta 1,5 aydan beri sadece iş yerinden eve, evden işe şeklinde kullanıyorum. Yani motor kesinlikle ısınmadan, hatta şu ibre yerinden oynamadan, tam yerine gelmeden bu seviyelerdeyken eve varıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bu seviyelerdeyken buraya geliyorum. Dizel arabalar kışın motor soğukken 2-2,5 kat fazla yakar. Eğer ki kısa mesafe araba kullanacaksanız muhakkak benzin, hatta benzin LPG tercih edebilirsiniz. Isınması çok daha kolay olacaktır. Yaklaşık 3-4 dakikada tam anlamıyla yerine gelecektir. Dizel arabalar yaklaşık 12-13 kilometre, hatta hava çok soğuksa 15 kilometrede tam anlamıyla yerine gelir. 15 kilometre sonra ortalama yakıt tüketimi bu arabanın 4.3'lere, 4.5'lere, çok büyük trafiğe girersen de 5 noktalara kadar çıkıyor. Ama çok kısa mesafe kullandığım için 9.1 litre ortalaması var şu anda ve bu gerçek bir ortalama. Arkadaşlar kısa mesafede kesinlikle dizellerden kaçının. Kısa mesafe kullanacaksanız, örnek veriyorum ayda birkaç sefer uzun mesafeye gidecekseniz kesinlikle benzin ve benzin LPG tercih edin. Sizin için çok daha iyi olacaktır. Hatta şöyle bir söylenti var. Yılda 20.000 kilometre yapmıyorsanız benzin, benzin LPG tercih edebilirsiniz diye. 20.000 değil de 15.000 kilometre üstü yapmıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle, bakın kesinlikle ve kesinlikle benzin LPG. Ama ben şehirler arası yolculuk yapacağım, kontağa bastığım zaman minimum 150-200 kilometre yol yapıyorum diyorsanız tabii ki de dizel tercih edebilirsiniz. Daha tasarruflu olacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Aklınızda umarım soru işareti kalmamıştır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.